Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Magic Chess'de hala çok güçlü olduğunu düşündüğüm Tahripkar'la oynayacağız. Denge düzenlemelerinden biliyorsunuz. Tahripkar'da fiziksel saldırı hasarı düştü. Ama hala çok güçlü olduğunu size göstermek istedim. Çılgın falan. Evet. Ve bir de aşırı derecede bir buff aldım aldığından dolayı.
Humanity is always on the winning side. I
Whoever's
Would you like to have a drink with me?
Kısa. Bu da benim ayarladığım bir düzen. Çok işime yarıyor.
Nothing can stop me.
Hmm. Bu daha iyi. Ben kart şeklinde olmasını daha çok seviyorum. Eskileri hatırlatıyor bana. Daha mutlu oluyorum bu şekilde. Ettik.
This is a perilous place. I can smell it in the air.
Hmm.
Bayağı
Soon you'll see me come out on top again. Humanity is always on the winning side.
My skills just otherworldly.
My mission. Reborn in shadow.
Those who do not rest shall reign.
This is a perilous place. I can smell it in the air.
Tüh, yetişemedim. Kötü bir başlangıç yaptık ama açılacağımızı
Each battle sharpens my spear.
altı. Güzel. Paramızı da kaybetmeden aldık.
Thought you could get away?
My power is beyond mortal comprehension.
Güzel. Çok güzel oldu bu.
Let a storm whip.
Reborn in shadow.
Each battle sharpens my spear.
Artık biraz
My power.
Thought you could get away?
My skills just otherworldly.
Those who do not rest shall reign.
Alacağımızı düşünüyorum şu an. Güzel.
Nothing can stop me.
Right. Time to do my...
Whoever's crossing me, they'd better be careful.
Bakalım nasıl gidiyorlar. Tahripkâr çok fazla var. Biraz ararsak iyi olabilir. Güzel. Altın işkembesi geldi. Göstereyim size. yüzde beş ihtimalle bir altın kazanıyor. Ne kadar hızlı vurarsa tabii o yüzdelik artıyor.
The most
You shall fear me. Reborn.
At
Thought you could get away?
Ne gerek yoktu zaten. Birazdan bozacak onu. Bozacağım. Bunu da aldık. Güzel.
Nothing can stop me.
Zilong gerçekten çok iyi oldu ya. Aspirant'a gerek yok. Kanlı pençe. Can çalma.
No one escapes my hunt.
A gentle breeze is enough to shake.
My power is...
My skills just otherworldly.
Reborn in shadow.
Ne gidiyoruz?
Nothing can stop me.
Güzel. Sana da geldi. Çok daha hızlı vuracağız artık. Hmm, rakipleri dondur da geldi.
This is a perilous place. I can smell it in the air.
Bu işte beceri kullanımında veriyor normalde ama işte bizim becerimiz olmadığı için.
Right. Time to do my job.
Evet.
Right. Time to do my job.
Düşük can kalkan çok güzel.
You shall fear me.
Şöyle göstereyim. İnanılmaz bir hasar hemen bir kalkan oluşturuyor.
Oh, well, let's gear up for the next race.
Çok işimize yarıyor. Göreceksiniz zaten birazdan.
Nothing can stop me.
Kazanmaya başladık. Üçüncü galibiyet.
My power is beyond mortal comprehension.
Tamam olsun.
Each battle sharpens my spear.
Selric students know the rules.
Biraz kalsın.
Time to change my northern veil.
Basit olabilir. Hanzo geldi. Güzel.
Feel my wrath.
Buraya alabiliriz. Bunu silelim. Çok iyi.
I
Outsider, now and tremble. No.
Let a storm whip up the die.
Ben gölgebazla birlikte oynamayı seviyorum. Saldırı hızı da arttığı için bu ejder mızrağı çok iyi iş yapıyor. Şu an bakın birazdan can kalkanı gelecek. Çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi.
Nothing can stop me.
Bu arkadaşımız da zaten altı tahripkarlıydı. Biz dört tahripkarlıyız. Henüz daha hızlarımız yok. Bildiğiniz üzere gölgebaz saldırı hızı veriyor.
A true hero has come to help.
You shall fear me.
Bunu silelim artık.
All glories to try to outrun my bullets.
Gölgebazı yanımıza ekleyelim. Şuradan Hanabi alacak. Buradan Hanzo alacak. Şunları bir dağıtalım. Hanzo'ya. Aslında Helbrut'a da verebiliriz de. Hanzo da kalsın. Şimdi kaç? Arkadaşımız da yapmış. Bayağı yapmış ama kazanması. Gördüğünüz üzere Hanabi çok güçlü ya.
Nothing can stop me.
Şu şekilde gerçekten yenilmez oluyor. İşte şu beceri yerine başka bir şey gelebilirdi. Kontrol başlıklığı gelseydi daha iyi olabilirdi. Şimdi buradan ne yapacağız? Beceri çan çalması daha iyi duruyor. En azından bizim için. Helcurt'a veririz. Helcurt'tan sonra Argus gelince Argus'a veririz dedik. O gitti. O zaman tank yenilemesi alalım.
Die.
Tigreal için iyi olabilir. Da buraya da verebiliriz. Ne ekipmanlarında olmasa bir şey değiştirmiyor. Hasar aldıkça daha çok ulti atacak. Bir seviye daha basalım.
Each battle sharpens my spear.
I stand for the Empire.
Şimdilik bunu mu eklesek?
Watch me set the path ablaze!
Bir beş seviye karakter. Kimse de yok ya. Bir aşağıda arkadaş da var.
Tremble!
Havalı var.
Toplu hasar olduğu için Sprook iyi olabiliyor.
Nothing can stop me.
Böyle de aldık.
It hungers.
yirmi bir altındayız. Biraz fayda altını kazanalım. yedinci galibiyetteyiz bu arada. Şu an rakiplerimiz altı Tahripkâr'da biri, Kılıç Ustası'nda, Alşafak'ta, Nişancı'da, Savaşçı'da ve Gölge Taburu'nda olan arkadaşımız var. Hanabi'ye dikkatli bakarsanız para da kazandırdığını görebilirsiniz. yüzde beş ama hızından dolayı iyi altın da kazandırıyor. Mesela şu an oyunda üç tane altın kazandık neredeyse.
Nothing can stop me.
Kazandığımız için de bir tane de oradan geldi. üç altın birden kazandık. Hmm. Büyük kristal belki bir pehlivan gelirse iyi olabilir. Pehlivan aslında. Astrolog geldi. Aspirant geldi. Koropeş geldi. Astrolog olabilir aslında. Astrolog alalım. Astrolog hatta şey verelim. İsra verelim. Tig iki oldu. Çok güzel.
Don't panic. Clint is on the way.
En azından tüm dost kahramanlar her saniye iki mana yeniler.
Nothing can stop me.
Şimdi altın asamız var zaten. Bunda büyü hasarı vuruyor muydu? Fiziksel hasar vardı. Burada biraz mana yenilensin. on beş saldırı diyor. Bu da çok iyi aslında. üç yüz kırk vuruyor beş kez. Büyü alalım bunu. Bir de bunu alalım. Israr vereceğim bunlara. Bunu da buna vereceğim. Bunu da hasarı varsa vereceğim. Her güçlü değil, güzel.
Thought you could get away?
Hatta şunu da buna vereceğim. Erkut'ta sadece can kalsın şimdi. kırk üç altınımız var. En çok altın bizde.
You shall fear me.
Bakalım beş altı çıkartmış. Güzel. Sanırım durduramayacaklar ya.
Nothing can stop me.
yirmi dört olduk. Bakalım.
Die.
altmış bir altındayız. Arasak mı biraz acaba? Tik için iyi olabilir aslında. yüzde kırktayız şu an çünkü. Bakalım. Havuzlar için değil.
Feel my wrath. It hungers.
Hadi ama.
My mission is to protect lives.
Ne durumda şu an tahripkarlar? İyi durumda aslında da. O Argus bayağı azalmış. Yarı yarıya gelmiş neredeyse. Hmm, altı tane tik kalmış. İyi bayağı kullanmışlar. Yiyeceğiz o zaman. Seviye alalım o zaman. Yani seviye alıp Hanabi'yi artık altı yıldıza yükseltelim. Natalya çok iyi durumda şu an ama yine de bizi durduramaz. Çünkü Hanabi'miz çok güçlü. Baksanıza. yirmi beş bin hasar vurdu neredeyse.
Nothing can stop me.
yirmi beş bin beş yüz. Seviye alalım. Hanabi'yi altı, üç yıldıza yükseltelim. En azından. Bir Argus'a Argus'u satmış adam. Argus ve bir diğer gelirse iyi olabilir. Şu an için yenilersem bir şey kazanamayacağım. Onun için devam edelim. Bakalım nereye kadar. onuncu galibiyet serisindeyiz bu arada. on dört ödül kazanıyoruz. dört fayda altımız geliyor. X-Bro'u da yükseltsek çok iyi olabilir aslında. Hadi bağla bağla. Bakalım Hanabi'miz bu sefer oo, çok az gittik. Bir savunma lazım. Çok kuvvetli arkadaş. Büyücü ve Aydın Bağ çıktığı için bayağı bir hibrit savunmamızı azaltıyor. Onun için hibrit savunması çekecek. Hmm. Aslında dört gölgebaza çıkabiliriz. Top savunma. Savunucu sinerjisi de gitti. O da gitti. Kapasite mi alsa kapasite de gitti. Beceri çan çalması alacağız o zaman. Seviye basıp Hanabi'yi artık üçlesek iyi olabilir.
My mission is
Feel my
Bunu buraya koyacağız. yirmi sekiz altın alacağız.
Each battle sharpens my spear.
İdareten şunu buraya alabiliriz.
You shall fear me.
Argus.
Let me harness you.
Güzel. Bu şu anlık idareten kaldırabiliriz. Argus geldiği zaman ve ileride seviye atladığımız zaman iyi işe yarayacak. Bunu da buraya doğru alalım. Bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım. Bunu şöyle yapalım. Şunu da buradan eritelim. Hız versin.
Outsider, now and tremble.
Ana büyümüz üçüncü seviye oldu. Bakalım bize kaç hasar vuracak. yirmi iki binden yirmi binden aşağı vurmuyor.
Nothing can stop me.
yirmi binden aşağı hasarı yok gördüğünüz gibi. İşte burada tek problemimiz rakip dondurma geldi. Kontrol gelseydi daha iyi olabilirdi. Kontrol bağışıklığı ve can çalma. Çok iyi olabilirdi. Şu an
Feel my wrath.
çok güzel. Şimdi nasıl yapacağız? Argus'u alacağız.
I am the only judge of myself.
Dediğim bir tanesini silelim. Şuraya koyalım.
I won't live a life of regret.
Hanzo'nun bir tanesini giyelim. Bakalım bir önce tik kaç, nasıl, hangi durumda tik? beş durumda. beş tane kalmış. Onu da çok zor üçleri. Son iki tikiyi almanın bir mantığı yok şu an. Argus. Ama bunu koysak sanki daha iyi olur. En azından zırh. Kalkan kazanıyorlar. yüzde yirmi beş. Bizim diğer zırhlı olmayanlar da yüzde beş alacak. Gayet iyi olabilir. Bu arkadaş da yeneriz diye düşünüyorum. yüz altın harcamış.
Oh, well. Let's gear up for the next race.
Bana bir on sekiz kırmızı geldi yine.
Let's gear up for the next race.
Evet, yirmi beş bin vurdu yine ve rakibimizi eledik.
Nothing can stop me.
Şu an bu arkadaş çok kuvvetli. Aydın var, büyük.
Oh, well. Let's gear up for the next race.
üç kişi kaldık. Bir seviye atlarsak iyi olabilir. Seviye atlayıp ana büyü, ana büyü işledik. Hiçbir aslında arttırsak güzel olabilir. Argus'u onu almak istiyorum ama şu an Hiçbir zırhlı kalkanından dolayı çıkarmak istemiyorum. Buradan güzel ekipman alırsak işimize yarayabilir.
Bakalım ne yapacak.
Nothing can stop me.
Umutsuzluğun kılıcı olabilir. Hmm. Kritik. Umutsuzluğun kılıcı. Kritik alırsak hiç savunmaya yönelik bir şey vermedi ya. Bakalım. Arkadan belki de bir kritik olur. Altı altı var. Aslında riske girmeye değer ya.
Each battle sharpens my spear.
Drop your weapon and hands up.
Clint'i buraya alacağız. Bunu satacağız. Buradan X-Pro verecek. Bakalım kim geldi? Saber çok iyi. Ama alacağız sanki. Bakalım. Aldık. Her şey Hellcourt hakkında. İşte Saber çok kuvvetli ya. yirmi yedik. Aşağıda da kaybetmişiz.
Only the strongest shall survive.
Gel abi. Clint'i ikiledik.
Chase me.
Çok güzel.
This suit is way more fun than the cars I used to race.
X-Pro ikilendi. Aslında şöyle yapabiliriz. Sıfır hattına geçebiliriz. Bir tane sıfır hattı karakteri alabilirsek. Roger gelirse. Kaç tane kaldı şimdi? sekiz tane var. Roger. Roger yok. Şu an nasıl yapabiliriz? Clint'e vereceğim onu. Clint kritik atsın. Bunu alamayacağız sanırım. Çok kuvvetli çünkü. Bir. Bir. X-Pro'dan belki bir ihtimal oyun dönebilir. Angel inanılmaz bir can yenileme veriyor ya. Angel'ı aldık. Çok güzel.
Cold.
Aldık sanırım bu oyunu.
Help me, Azurian.
Aldık. Çok iyi.
Nothing can stop me.
otuz beş bin vurdu Hanabi. otuz beş bin. Güzel. Ritüelimizi de ekledik.
You can't run.
Hmm. beş sinerji var. Ama altı sinerji olacak. Roger'ın alırsa. Argus'u ekledik.
For the lost souls.
Güzel. Hiç bunlara gerek yok gibi. Hala Roger'ın peşinde. Argus'u ekledik.
You cannot be
Alfa'yı oyuna alırsak yüzde altmış verecek gördüğünüz gibi.
Göreceğiz.
I thirst for battle.
Bir dahaki oyunda gerçi yine en son ben gideceğim. En son ben gitmiş olsam kapasite alırdım. Ama belki bir ihtimal kapasite almazlar. X-Block orayı patlatırsa çok iyi. Hanabi yaşıyor. Hanabi yaşıyor. Hanabi hala yaşıyor. Hanabi şimdi kalkan alacak. Çok güzel. Hylos da yaşıyor. Tamam. Tamam. Biz bu oyunu aldık. Biz bu oyunu aldık. Çok güzel. Oyun bitti.
Nothing can stop me.
Gördüğünüz üzere kaç vurdu bu sefer göremedik. Çok iyi bir oyundu.
Feel the rush of victory.
Zilong gerçekten çok iyi olmuş. Tahripkâr hala çok güçlü. Yıldız, yüksel- yıldız yükseltmesi de aldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece beş kez kaybetmişiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizin de önerdiğiniz komplar varsa onları da denerim. Birlikte onları da deneriz. Birlikte oyunu öğrenmiş oluruz. Bu kanalımızın ilk videosuydu. Her şey için